Bir Spor Toto ve iddaa problemi. Bugün günlerden çarşamba, tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyoruz. Ülkemizde yaşayan insanlarımızın da tüm ülkemizin şeker bayramını kutluyoruz. Ramazan bayramını, mübarek Ramazan bayramını kutluyoruz. Bugün çarşamba, Cuma günü oynanacak olan maçların iddaa oranları hala açıklanmadı. Buradan bir çağrı yapacağız. Çağrımız Spor Toto ve İddaa Genel Müdürlerine. Buradan bu oranları açıklamayan, görevini yerine getirmeyen hem İddaa hem Spor Toto Genel Müdürlerini spordan sorumlu Devlet Bakanı'na şikayet ediyoruz. Sayın Bakanım, lütfen bu iki İddaa Genel Müdürü ile Spor Toto Genel Müdürünü lütfen görevden alın. Çünkü bu görevdeki insanlar şu an gerekli gibi işlerini yapamıyorlar. Avrupa'da 15 gün sonra, 20 gün sonra oynanacak maçların oranları açıklanıyorsa, burada da Cuma günü oynanacak oranlar açıklanmıyorsa burada bir tezat var Sayın Bakanım. Buradan ekranlarımızdan, buradan milyonlarca spor severi ilgilendiren konuyu spordan sorumlu Devlet Bakanı'na şikayet ediyoruz. Sayın Bakanım, Spor Toto Genel Müdürünü ve İddaa Genel Müdürünü lütfen görevden alın. Görevlerini yapmıyorlar. Ya böyle bir şey olmaz ya. Bugün çarşamba, bitiyor çarşamba. Cuma günü maç oynanacak. Oranlar açıklanmıyor ya. Ne yapmak istiyorsunuz? Derdiniz ne kardeşim sizin ya? Ey İddaa Genel Müdürü, ey Spor Toto Genel Müdürü, sen ne yapmak istiyorsun ya? Niye açıklamıyorsunuz? Hala da oranları niye vermiyorsunuz yani? Bültenleri niye açıklamıyorsunuz? Yani Türkiye Ligi'nin bültenlerini, Avrupa'da oynanacak maçların iddaa oranlarını Avrupa'da yayınlanalı 15 gün oldu. Siz niye yayınlamıyorsunuz? Gerçekten Türk futbolunun yönetilemediğini defalarca söyledik. Özellikle İddaa ve Spor Toto Genel Müdürü'nün ne kadar beceriksiz, ne kadar işini yapamayan bir anlayışta olduğunu, ha bize gelen şikayetler milyonlarca spor sever, yüz binlerce spor sever oranların açıklanmamasından müzdarip. Şimdi program yapacak yayıncılar müzdarip. Neden açıklamıyorsunuz? Biri çıksın bunu açıklasın. Onun için buradan son kez spordan sorumlu Devlet Bakanı'na hem İddaa Genel Müdürünü hem de Spor Toto Genel Müdürünü şikayet ediyoruz. Lütfen Sayın Bakanım, bu iki genel müdürü de görevlerinden alırsanız daha hayırlı bir iş yaparsınız. Tabii almazsanız takdir sizin. Millet gerekli düşüncelerini yazıyor burada. Yani dünyada bu iş 15 gün 20 gün önceden yapılıyor da Türkiye'de niye yapılmıyor? Niye açıklanmıyor? Cuma günü oynanacak maçların bugün çarşamba olmasına rağmen iddaa oranları niye açıklanmıyor? Söyleyecek söz bulamıyoruz. Onun için tekrar ediyoruz. Lütfen bu iddaa genel müdürünü ve Spor Toto genel müdürünü görevden alın. Çünkü onun için diyecek sözümüz yok. Sayın Bakan inşallah bu çağrımıza kulak verir. Bu iki genel müdürü de görevden alır. Tabi takdir kendilerinin, alırlar almazlar kendileri bilir. Ama bugün Cuma günü oynanacak maçların çarşamba akşamı olmasına rağmen açıklanmıyorsa burada bir şeylik var. Onun için hepinizi seviyorum. Çağrımıza inanıyorum ki spordan sorumlu Devlet Bakanı yanıt verecektir. Teşekkürler, iyi akşamlar diliyorum.